Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Build Battle'da civciv yapacağız. Hemen bir civciv yapalım. Şöyle. Civciv, evet. Hemen bir civcivimizi tasarlamaya başlayalım. Nasıl olur biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Pembe. Ver abiciğim pembeden biraz. Bak ne kadar iğrenç oluyor, görüyor musun? Bu ne? Tak tak. İşte bu. Ben şimdi civcivimizi ayarlıyorum. Pembe olmaz. Ya pembe, bir dakika, dur dur dur, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, rica ediyorum, durur musunuz? Hemen kahverengi camdan olmaz. Bu boyalı kil. Evet, boyalı kil. Boyalı kil. Hemen boyalı kilden yapıyorum. Evet. Şundan boyalı kilden yapmak üzereyim. Evet, yapıyorum. Evet. Devam edelim. Evet. Çok güzel. Bakın şimdi civcivle ne alakası var diyeceğim. Aynı civciv yapacağım şimdi, bekle. Dur. Dur abiciğim. Abi heyecan yapma abim. Heyecan yapma abiciğim. Dur bak şimdi. Beyaz. Her zaman boyalı kilit benim için çok önemli bir yerde olmuştur. Şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde. Hemen halledelim. Şöyle. Evet. Aynı <clears throat> civciv. Aynısı. Evet. Civciv. Evet. Teşekkür ederim izlediğiniz için.